Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizler için asker kurabiyesi hazırladım. Anne kurabiyesine yakın bir tat ama böyle biraz kekten daha sert, kurabiyeden daha yumuşak bir kıvam var. Bayatladıkça lezzetlenen bir kurabiye. Annelerimizin tarif defterinde mutlaka bu tarif vardı. Benim de çok sevdiğim bir kurabiye. Ben sade olarak hazırladım fakat bunun üzümlüsü, portakallısı da yapılabiliyor. Kurabiyemizi size tanıttıktan sonra nasıl yapmışım hadi hep beraber izleyelim. Karıştırma kabımızın içerisine öncelikle dört yumurtamız var. dört yumurtamızın bir tanesinin sarısını ayırıyoruz. üç yumurta ve diğer yumurtamızın beyazını karıştırma kabımıza aldık. Ve üzerine klasik su bardağıyla bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave edip aynı kek yapar gibi beyazlayana kadar çırpıyoruz. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağımız var. Yağımızı ilave ediyoruz. Hemen arkasından da bir su bardağı iki yüz milimlik bardak kullandım. Yoğurdumuz var. Ben ev yoğurdu kullandım. Onu ilave ettikten sonra şöyle bir köpüğünü kaçırmadan birbirine bütün malzememiz geçsin diye çırpıyoruz. Çok kolay, çok lezzetli bir tarif. Bunu sevenler çok sever, sevmeyenler de sevmez. Öyle bir tarif. Ama çayın yanına benim çok yakıştırdığım bir tarif. Hemen üzerine bir e, paket vanilyamız var. Vanilyamızı ilave ediyoruz ve bir tatlı kaşığı karbonat ilavesi yapıyoruz. Karbonatın aktif olması için de üzerine üç dört limon, üç dört damla limon suyu ilave ediyoruz. Daha sonra da unumuzu ilave edeceğiz. Ben altı su bardağı un kullandım ama kontrollü bir şekilde eklememiz gerekiyor. Kekten daha koyu bir kıvam fakat kurabiye hamuru gibi elimize yapışmayan da bir hamur değil. Tamamen elimize yapışan bir hamur ile, e, elde etmemiz gerekiyor. E, videonun ilerleyen kısımlarda size hamurunun tam kıvamını göstereceğim arkadaşlar. Böyle gayet elimize yapışan bir hamur. Onun bir kısmını ilave ettikten sonra mikserle çırptım. Fakat bir noktadan sonra mikseri zorlamamak adına elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi ele yapışan bir hamur. Bunu böyle elimizi yağlayarak, kaşığımızı yağlayarak şekil vereceğiz. Ama yağladıktan sonra elimizi tutmuyor arkadaşlar. O konuda bir çekinceniz olmasın. Kurabiye ilk gün içi yumuşak, dış kabuğu sert oluyor. Fakat ikinci gün artık dış kabuğu da yumuşuyor. Yani bu dediğim gibi böyle bayatladıkça lezzetlenen bir kurabiye.
Kaşığımızı ve elimizi hafifçe yağladıktan sonra ben fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt da serdim. Elimizle yuvarlayıp şekil veriyoruz. Ben böyle büyük büyük şekil verdim. Bunu küçük yapmayın arkadaşlar. Küçük yaptığınız zaman içi kuruyor. O yüzden biraz büyük, mandalina büyüklüğünde şekil vermemiz gerekiyor. Yağladığımız kaşıkla şöyle dolu dolu bir kaşık alıp elimizle de yuvarlayıp tepsimize koyuyoruz. Ben tüm malzemeleri açıklama kısmına net bir şekilde yazıyorum. Dediğim gibi ben altı su bardağı un kullandım ama siz kontrollü bir şekilde ilave edin ununuzu. Kurabiyelerimizin şekil verme aşamasını geçtikten sonra ayırdığımız bir yumurta sarısı vardı. Onu her tarafına gelecek şekilde güzelce kurabiyelerimizin üzerine sürüyoruz. Daha sonra üzerine ben birer tane ceviz koydum ama siz fındık da koyabilirsiniz. Bu böyle e, simitçilerde olur genelde. Yani ben Antalya'da yaşıyorum. Burada çok e, oluyor. Simitçilerde böyle bunun portakallısı, üzümlüsü, sadesi daha büyük şekilde, benim yaptığımdan daha büyük şekilde yapılıp satılıyor. Çok eski bir tarif. Yani bizim çocukluğumuzda çok yediğimiz tarif. Anne kurabiyesi değil ama bu. Eminim eskilerden hatırlayacağınız bir tarif. Yeni kuşağında bilgi sahibi olması için bu videoyu çekmek istedim ben. Gördüğünüz gibi şekil verdikten sonra yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz ve kurabiyelerimiz hazır. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip bildirim zillerini açabilirsiniz. Küçücük de olsa bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Bakın kurabiyemiz kekten dediğim gibi daha katı ama kurabiyeden yumuşak. Çayın yanına giden kurabiye. Ben yaptığım kurabiyelerin bir kısmını bir arkadaşıma götürdüm. Bir kısmını buzluğa koydum ve böyle bir tane bir tane, ikişer tane çayın yanına çıkarıp çözdürdükten sonra ısıtmanıza gerek yok. Normal eski şeklinde aldı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolaylıklar diliyorum. Bugünlük de videom buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.